Gel. Hadi bakalım. Gel Zeytin, gel Zeytin.
Neresi burası be?
Gel.
Gel, gel, geleyim de. Topuklarla nasıl geleyim oraya, ne biçim şeysin sen? Demek değişik arayışlar peşindesin.
Burada yirmi bin var.
Çüş. Oha. Pardon. Ya beni çok beğendin ya da para sende, nereye saçacağını şaşırdın. Yoksa kapatmam mı yapacağım beni?
Derdin ne lan senin? Derdin ne senin? Sıkayım mı lan kafana? Ha, sıkayım mı kafana? Yoksa sen de mi bizden iğrenenlerdensin ha? Beni leşimi buraya mı atacaktın? Ne yaptık lan biz size ha? Ne istiyorsunuz bizden? Öldüreyim mi, geberteyim mi şimdi seni ha? Geberteyim mi lan seni? Gömeyim mi buraya?
Evet. Evet, pisliğin tekiyim ben. Hadi vur beni.
Ne diyorsun lan sen?
Çantada yüz seksen bin var. Hepsi senin. Hadi, hadi vur beni. Ölmek istiyorum lan, vur beni!
Ben tamam mı? Katil değil.
Battım. Her şeyimi kaybettim. Ölmek istiyorum. Ölmek istiyorum.
İyi. Geber. Al. Gebert kendi kendine. Ya.